Domates soslu, nefis, yağlı, sirkeli sivri biber turşumuzun tarifine hızlıca başlayalım. Burada yıkamış olduğum iki kilo domates ve bir kilo da ince kıl biber ya da sivri biber diyoruz. Sivri biberlerimiz var. İlk olarak domateslerimi iri iri doğrayıp robotumun içerisine alıyorum. Şöyle uç kısımlarını güzelce temizliyoruz. Bu şekilde eğer tahriş olmuş, darbe almış yerleri varsa domateslerimizden arındırıyoruz. Şimdi kabuklarıyla şöyle iri iri doğrayarak robotumda bunları güzelce geçireceğim. Tamamen kabuklarının parçalanmasını sağlayacağım. Evet, domateslerimi robottan geçirdim. Şöyle gördüğünüz gibi hiçbir şekilde pürüz, tanecik kalmadı. Kabukları da güzelce parçalandılar. Şimdi bunu bir tencereye alacağım. Evet, domates püremi şöyle tencereye aktarıyorum. Biz biberlerimizi doğrarken domateslerimiz de bir yandan pişecekler. Şimdi ben iki kilo domates için bu işlemi yapacağım ve sonra size adım adım tekrar tarif edeceğim. Domates sosumu ocağıma aldım. Ben biberlerimi doğrayıncaya kadar güzelce kaynatacağım. Yıkamış olduğum biberleri şöyle uçlarını ve baş kısmını kesiyorum ve istediğim büyüklükte doğruyorum. Çok fazla büyük doğramanıza gerek yok. Ben bu büyüklükte doğruyorum. Şimdi bir kilo biberimi bu şekilde doğrayacağım ve sonrasında da pişirme işlemimize yavaş yavaş geçeceğiz. Biberlerimi de doğradım. Şimdi geldi sarımsaklarıma. Burada bir baş kadar sarımsağım var. Şimdi sarımsaklarımı şöyle ince ince küçük küçük doğruyorum. Bu turşumuzda sarımsakların diğer turşuların aksine şöyle ince ince küçük küçük doğranması lazım. Ocağıma almış olduğum domates sosum güzelce kaynadı. Şu şekilde üzerinde köpükler birikti. Ben bir kısmını attım, bir kısmını da size göstermek istedim. Bu köpükleri kesinlikle kullanmıyoruz ve döküyoruz. Çünkü bunlar konservemize ekşi bir lezzet verebilir. Bu sebeple şöyle üzerindeki köpükleri güzelce sıyırıyoruz. Domates sosumuz kenarda pişerken biz de sivri biberimizi pişirmeye başlayacağız. Ocağımızın altını açtık. Şimdi önce sıvı malzemelerimizi ekliyoruz. Şöyle yarım çay, yarım su bardağı zeytinyağım var. Zeytinyağımı ilave ettim.
Bir su bardağı elma sirkem var. İstiyorsanız üzüm sirkesi de kullanabilirsiniz. Hiç sorun değil. Bir su bardağı da suyum var. Şimdi bunlar güzelce kaynayacaklar. iki yemek kaşığı şöyle turşuluk kalın kaya tuzu kullanıyorum. Bunlar kaynayıncaya kadar bekliyoruz. Sıvı malzemelerim kaynadı. Şöyle doğramış olduğum biberleri yavaş yavaş tencereme alıyorum. Çok fazla pişirmiyoruz arkadaşlar. Sadece biberlerimizin rengi dönünceye kadar, hafif rengi açılıncaya kadar pişireceğiz ve üzerine kaynatmakta olduğumuz domates sosunu ilave edeceğiz. Biberlerimin rengi hafif hafif açılmaya başladı. İnce ince doğramış olduğum sarımsaklarımı da ekliyorum. Birazcık daha rengi solunca da kaynatmış olduğum domatesleri ekleyeceğim. Evet, artık sıra domateslerimizin eklenmesinde. Şöyle kaynatmış olduğum domatesleri de ila-, ilave ediyorum. Domateslerle beraber şöyle iki tatlı kaşığı da şekerim var. Şekerimi ilave ediyorum. Ve güzelce karıştırmaya devam ediyoruz. Evet, domatesimizi de ilave ettik. Nefis kokular yükseliyor mutfağımızdan. Şimdi biberlerimiz biraz yumuşayıncaya kadar pişireceğiz. Çok fazla da yumuşak yapmayın. Çünkü konservenin içerisinde kendi sıcaklığıyla daha fazla yumuşayacaktır. Hafif yumuşayınca ocağımızın altını kapatacağız ve kavanozlarımıza dolduracağız. Biberlerim yeterince yumuşadı. Zaten hem şeklinden belli oluyor. Rengi iyice sarardı. Bu esnada tadına da bakabilirsiniz tabii ki. Şimdi ocağımın altını kapatıyorum ve artık kavanozlama işlemime geçiyorum. Nefis domatesli, sirkeli biber turşum hazır. Şimdi kavanozlarıma dolduruyorum. Vakumlarken, birazdan kapaklarını örterken size bozulmayan konservelerin sırrını da göstereceğim. Kapaklarını örtme tekniği gerçekten çok önemli. O sebeple videonun sonunu mutlaka izleyin.
Verdiğim ölçülerle tam dört kavanoz konservem çıktı. Şimdi bozulmayan bir konserve yapmak nasıl oluyor? Ne şekilde kapağını örtmemiz lazım? Size bunu göstereceğim. Konserve kapağımızı önce kavanozumuzun üzerine alıyoruz ve iki defa geriye çeviriyoruz. Şu sesi duymamız gerekiyor. Bu sesi duyduktan sonra sıkı bir şekilde kapağımızı ileri doğru çevirip kapatıyoruz. Bütün gücümüz yettiğince konservelerimizi sıkı bir şekilde kapatıyoruz ve bir kenara alıyoruz. Yine aynı şekilde iki geri bir ileri olacak şekilde bütün konservelerimizi kapatıyoruz. Bu sesi duymak çok önemli çünkü dişlere oturduğunu gösteriyor kapağın ve şimdi de güzelce sıkıyoruz. Konservelerimizin kapağını güzelce kapattık. Şimdi şu şekilde ters çeviriyoruz ve soğuyuncaya kadar yaklaşık, çok sıcak, şöyle ters çeviriyoruz ve soğuyuncaya kadar bu şekilde bekleteceğiz. Sonrasında güneş görmeyen serin bir yerde saklayacağız. Soslu biber turşumu açtım, lezzetine baktım. Bu tarifi yapıp hemen ertesi gün tüketebilirsiniz. İnanın çok lezzetli oluyor. Sirke, şeker, tuz birbiriyle çok güzel bir uyum sağlıyor. Bütün kış boyunca tüketebileceğiniz, ister kahvaltılarda ister beş çaylarında afiyetle yiyeceğiniz nefis bir tarif. Bir tarifin daha sonuna geldik. Başka bir tarifte, başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.